Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uno kartlarının puanlaması nasıl yapılır size bunları anlatacağım. Bununla ilgili hiçbir video yok ve puanlama konusunda herkesin kafası karışık. Şimdi oyun bitirme nasıl oluyordu? Elinde tek bir kart kalan Uno diyordu ve oyun bittiğinde puanlama nasıl yapılıyordu? Rakiplerin elindeki tüm kartlardan ilk önce kurtulan oyuncu rakiplerinin elinde kalan kartların toplam puanını alır. Puanlama şöyle arkadaşlar. Şu artı 2 kart çek 20 puan. Yön değiştir 20 puan. Atla 20 puan. Joker 50 puan. 4 kart çek ve Joker bu 50 puan. Elleri karıştır 40 puan. Özel Joker 40 puan. Bunlar da sayı olarak toplanıyorlar. Yani şöyle diyelim 5, 10, 11. Üzerine ne kadar varsa bunlar sayı olarak toplanıyorlar ve yazıyorlar. Tur puanlar toplandığında hiçbir oyuncu 500 puan alamazsa kartlar yeniden karıştırılır ve yeni bir tura başlanır. 500 puan yapan ilk oyuncu kazanır. Yani ben bittim, ben bittim, ben bittim, 500 yaptım kazandım. Ben bittim 300'deyim. O bitti 200'de. Bu bitti 400'de. Bu bitti 250'de. Kim 500 puanı toplarsa o oyunun galibi oluyor. Alternatif puanlama da var. Bir diğer puanlama yolu da şöyle. Her turun sonunda her oyuncuda kalan puanlar hesaplanır. Yani bunlar benim kartlarımdı. Bunlar bana hesaplandı. Bu bana da 500 puan ulaştığında en az puana sahip olan kişi kazanıyor. Yani bunlar toplandı. Ben 300'üm. Burası 350, burası 400, burası 250. 250 puanı alan kazanıyor. Bu şekilde de oyun oynanabiliyor arkadaşlar. Puanlama da böyle. 20, 20, 20. Kaç demiştik buna? 50, 50, 40, 40. Bunlar da kendi sayı değerleri kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim.